Herkese selamlar. B T C Türk YouTube kanalında yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride kripto paralarınızı güvenle saklayabileceğiniz en popüler donanım kripto para cüzdanlarını inceleyeceğiz. İlk konuğumuz da aslında bu alanın en popüler modellerinden bir tanesi Ledger'ın Nano X'i. Dilerseniz ilk olarak donanımsal kripto para cüzdanları nedir ve bize hangi konularda faydalar sağlıyor ondan başlayalım. Şu anda kripto paralarımızı depolayabilmek için yazılımsal ve donanımsal olarak seçebileceğimiz kripto para cüzdanları var. Donanımsal bazda kripto para cüzdanları yazılımsala göre çok daha güvenli olduğu için pek çok kripto para yatırımcısı aynı Ledger Nano X'in olduğu gibi donanım bazlı kripto para cüzdanlarını tercih ediyor. Ledger Nano X'in en büyük avantajlarından biri Bluetooth bağlantısıyla akıllı telefonumuza çok kolay bağlanabildiği ve hem iOS hem de Android'de yine kolayca kullanabileceğiniz bir mobil uygulaması olduğu için gerek ilk kurulumda gerekse de kurulumun ardından kripto para işlemlerini yaparken bize oldukça basit bir arayüz sunuyor. İsterseniz öncelikle ilk kurulum nasıl gerçekleştiriliyor, ardından B T C Türk Pro'daki Bitcoin'lerimizi bu cüzdana nasıl atıyoruz veya bu cüzdandaki kripto paralarımızı B T C Türk Pro'ya nasıl transfer ediyoruz onlara bakalım. Ürünün tasarımına baktığımızda aslında elimdeki model dünyada pek eşi benzeri olmayan bir model. Bu satın alabileceğiniz bir model değil ancak tabii ki elimdeki Ledger Nano X aslında donanımsal ve yazılımsal olarak temel Ledger Nano X ile birebir aynı model. Ürünümüzün üzerinde şu şekilde açtığımda şurada küçük bir tane ekran var. Bu ekranda gerekli bilgileri görebilmemiz sağlanıyor. Bununla beraber de her iki tarafında ekranın fiziksel butonlar var. Bu da ürünü kullanırken yine hem ürüne giriş yapmak hem de transferleri onaylamak gibi farklı işlemleri yaparken kullanacağımız butonlar. İsterseniz Ledger Nano Live destekli mobil uygulaması bizlere neler sunuyormuş onunla başlayalım. Uygulamaya giriş yaptığımızda ilk sırada karşımıza portfolyo çıkıyor. Burada sizin cüzdanınızdaki mevcut kripto paralar ve o günkü değerine göre dolar bazında nasıl bir bakiyeniz var bunu görebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda haftalık, aylık ve yıllık olarak da değişimleri size uygulama gösteriyor. Hemen yanında hesaplar var. Ledger Nano X sadece Bitcoin değil, Bitcoin ile beraber farklı kripto paraları da depolayabilmeniz için uyum sağlayan bir kripto para cüzdanı. Buradan artıya tıklayarak hesap ekle bölümünden Bitcoin dışında da kripto paraları depolamak istiyorsanız burada Ethereum, X R P, Uniswap gibi farklı kripto paraları seçip o cüzdanları da kullanabiliyorsunuz. Hemen yanında transfer işlemi var. Bunu zaten birazdan ayrı ayrı göstereceğim. Hem Ledger Nano X'inizdeki cüzdana kripto para alma hem de mevcut cüzdanınızı dışarıya aktarmayı ayrı ayrı göstereceğiz. Onun hemen yanında Manager var. Burada ben kendi Ledger Nano X'imin model kodu ile beraber Bluetooth bağlantısının olduğunu görüyorum. Onun da hemen yanında gerek uygulamayla ilgili gerekse de cihazla ilgili genel ayarlara ulaşabileceğiniz bölüm karşımıza çıkıyor. Uygulamaya da baktıktan sonra dilerseniz öncelikle BtcTurk Pro'daki Bitcoin'lerimizi Ledger Nano X'teki cüzdanımıza nasıl atarız ve ardından buraya transfer ettiğimiz, yani Ledger Nano X'e transfer ettiğimiz Bitcoin'lerimizi tekrardan BtcTurk Pro'ya nasıl transfer edebiliriz buna bakalım. Bunun için tabii ki öncelikle BtcTurk Pro uygulamasını telefonumuzda ya da bilgisayarda kullanıyorsanız bilgisayarımızda açmamız gerekiyor. Hemen aşağıdaki bölümde yatır çek var, görüyorsunuz. Burada biz BtcTurk Pro'daki Bitcoin'lerimizi Ledger Nano X'e atacağımız için çek bölümüne geliyoruz. Buradan kripto para olarak Bitcoin transferi yapacağımız için Bitcoin'i seçiyoruz. Burada bize adres soruyor. Tabii ki ne yapacağım? Ledger Live uygulamasındaki hesaplar bölümünden Bitcoin'e gideceğim ve buradaki Receive'e tıklayarak Ledger Nano X'imi de seçerek Ledger Nano X'in Bitcoin cüzdanını alacağım ve onu BtcTurk Pro'daki hesabıma tanımlayacağım. Bunun için bana cihaz üzerinde onay vermemi istiyor. İki tane fiziksel butona aynı anda bas diyor. Hemen onu gerçekleştirelim. Ledger Nano X'inizi açtıktan sonra ilk kurulumda belirlediğiniz PIN koduyla giriş yapmanız ve ardından Bitcoin transferi gerçekleştirdiğimiz için Bitcoin adresini seçerek giriş yapmanız gerekiyor. Zaten bu girişi yaptıktan sonra hem cihazın üzerinde sizin kripto para cüzdan adresiniz, daha doğrusu Bitcoin adresiniz, hem de akıllı telefonunuzda bu Q R koduyla beraber yine uzun Bitcoin cüzdanınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan sonra cihazı şimdilik kenara bırakabilirim. Cüzdanımı buradaki kolay kopyala bölümünden kopyalıyorum. Ardından BtcTurk Pro'ya geri dönüp Nano X kayıt adı verdiğim bu yeni adrese adresimi tanımlıyorum. Burada bir kontrol etmenizde fayda var. Adres doğru mu değil mi diye. Ardından tanımlaya bastıktan sonra BtcTurk Pro'da benim bir authenticate'im olduğu için, iki adımlı bir doğrulamam olduğu için bana bu doğrulama kodunu soruyor. Şimdi onu gireceğim.
Doğrulama kodunu da girdikten sonra işleminiz başarıyla gerçekleştirildi dedi. Artık ben BtcTurk Pro'daki Bitcoin'lerimi tanımladığım Ledger Nano X adresine kolaylıkla gönderebilir durumdayım. Buradan çekmek istediğim adresi az önce tanımladığım Nano X olarak seçiyorum. Altında ne kadarlık bir Bitcoin göndermek istediğimi soruyor. Çekme isteği gönder diyorum. Burada alıcının adresi, yani aslında benim Ledger Nano X'imin adresi, gönderilen miktar, tarih ve durum görünüyor. Tabii ki burada bir e-posta güvenlik adımı da olduğu için şu anda görebileceğiniz gibi e-posta onayı bekliyor diyor. Elektronik postama gidip buna onay verdikten sonra transfer işlemi başlatılacak ve Bitcoin ağındaki gerekli onaylamaların ardından benim BtcTurk Pro'mdaki bu transfer ettiğim Bitcoin'ler bir süre sonra artık Ledger Nano X'imin içerisindeki cüzdanda olacak. Dilerseniz şimdi de Ledger Nano X'ten BtcTurk Pro'ya transfer nasıl gerçekleştiriliyor buna bakalım. Ledger Live uygulamasını açtım. Hemen transfer bölümünde bu sefer almayacağımız, göndereceğimiz için burada en üstteki Send seçeneğini işaretliyoruz ve Bitcoin göndereceğimizi varsayarsak buradaki Bitcoin adresimize tıklıyoruz. Burada bize istersek Q R kodu ile bir adres, gidecek adrese tanımlama yapabileceğimiz, istersek de aşağıya adresi girmemizi istiyor. Ne yapacağız? BtcTurk Pro'daki adresimizi buraya tanımlayacağız. O yüzden tekrardan BtcTurk Pro uygulamasını açıyorum. Yine yatır çek bölümünden bu sefer yatır bölümüne gelip buradan yine Bitcoin'i seçiyorum. Ağ seçiminde yine aynı şekilde B T C ve L B T C olarak iki tane ağ seçeneği karşıma çıkıyor. Hemen altında yeni nesil Bitcoin adresini kopyalıyorum çünkü hem BtcTurk Pro hem de Ledger Nano X yeni nesil Bitcoin adresini destekliyor. Kopyaladığım Bitcoin adresimi tekrardan Ledger Nano X'in uygulamasına yapıştırıyorum. Burada da yine bir kontrol etmenizde fayda var adresin doğru olup olmadığını. Devam diyorum. Ne kadar Bitcoin göndermek istediğimi soruyor bana. Buraya göndermek istediğim Bitcoin miktarını giriyorum. İleri diyorum uygulamadan. Burada yine bir kontrol etmenizde fayda var. Benim Ledger Nano X'teki Bitcoin cüzdanımdan BtcTurk Pro'dan kopyaladığım oradaki Bitcoin cüzdanına bir transfer gerçekleştirilecek. Burada isterseniz ağ ücretini yüksek, standart, düşük veya kendiniz belirleyebiliyorsunuz ama genellikle tavsiye edilen bunu standartta bırakmaktır. Ben de o nedenle şu anda herhangi bir oynama yapmayacağım. Ardından yine devam diyorum. Burada kendi Nano X'imi seçiyorum.
Bana yine cihaz üzerinde onay vermen gerekiyor Bitcoin uygulaması üzerinde diyor. O yüzden cihazı çıkarttım. Tekrar pin kodumu öncelikle giriyorum. Evet, yine iki tuşa aynı anda basarak cihaz üzerinden de bu transfer işlemini onayladım. Ve şu anda bana diyor ki öncelikle tam onay olmadan önce bir bu gönderimi cihaz üzerinde denetle diyor. Adresi kontrol ediyorum. Doğru adres. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra benim Ledger Nano X üzerindeki Bitcoin cüzdanımdan B T C Türk Pro'daki Bitcoin cüzdanıma gerekli transfer işlemi gerçekleştiriliyor ve Bitcoin ağındaki gerekli onayların ardından bu transfer de gerçekleşmiş oluyor. Bu videoda yeni serimizin ilk konuğu Ledger Nano X oldu. Hem kullanım kolaylığı hem de popülaritesi anlamında zaten en çok konuşulan kripto para cüzdanlarından bir tanesi. Önümüzdeki günlerde yine farklı kripto para cüzdanlarıyla ve bunları nasıl kullanabileceğinizle alakalı faydalı içeriklerle karşınızda olacağız. Bu içerikleri kaçırmamak için eğer abone değilseniz B T C Türk YouTube kanalına abone olabilir ve bildirimleri de kaçırmamak için hemen yanındaki zile tıklayabilirsiniz. Bir sonraki Donanım Kripto Para Cüzdan serimizdeki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.